Bak Gürcan, sinema filminde izlediğimiz uçaktan bunlar.
Evet. Wow, gördün mü? Adam uçağı ters kullanıyor. Baba.
Efendim oğlum?
Büyüyünce ben de pilot olmaya karar verdim. Beni üniversitede pilot okuluna gönderir misin?
Gönderirim oğlum.
Seni de uçururum. Gökyüzünde beraber uçarız.
Uçarız.
Sevgi abla nerede?
İçeride herhalde, ben bir bakayım. Girebilir miyim? Sevgi ben...
Sen, sen çok üzgünsün Mehmet. Değil mi? Canın yanıyor. Böyle sanki etinden et koparıyorlar gibi. Ya hissettiklerini ben hissetmiyor muyum sence? Benim önce kızımı çaldılar. Sonra da onunla beraber bütün hayatım. Ama hala tilkiyle Aylin'i dinliyorum. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Yapabiliyorken bu çocuklara yardımcı olmaya çabalıyorum.
İnan bana benim de yapmaya çalıştığım bu. Biz bunu birlikte başaracağız Sevgi. Köşke gittiğimizde Orhan oradaydı. Bir silah sesi ihbarına gelmiş. Ama ortada ne kan var, ne boğuşma izi var, ne de Nihat.
Peki biz ne yapacağız şimdi? Nihat bizim tek umudumuzdu.
Hayır, hayır, hayır. Bizim tek umudumuz Nihat değil. Nihat kim ki? Çocuğu ölecek olan biziz. Umut da çare de bizde.
Biz ne yapabiliriz ki? Yani bir çözüm bulmamız imkansız bizim.
İmkansız değil Sevgi. Eğer söz konusu olan oğlumsa, çocuklar söz konusuysa imkansız değil. Benim oğlum on yaşında. Yani bu demektir ki bir on senem daha var. Gerekirse tıp fakültesine girerim, altı sene okurum, doktor olurum. Yine de çözüm bulurum. İmkansız değil.
Nihat'ı buluruz ya da bulamayız. Onu bilemem. Ama mutlaka bir çaresini bulacağız. Merak etme sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.